Herkese merhabalar. Bugün benim çözmek için uğraştığım ama çözemediğim, en sonunda bulduğum bir sorunu size anlatacağım. Son zamanlarda bozulan mouse'umu düzeltmekle alakalı olacak bu. Ters çalışan, ışıkları dayanmıyordu. Onu düzeltmenin bir yolunu bulacağız. Ben internette böyle bir sorunu bulamamıştım. Kendim şimdi bakacağım. Yapacağım yani. Şimdi buraya destek segment nokta com adresini yazarsanız, yani şöyle gidelim. Siz böyle bir siteye atıyor. Ondan sonra buraya mouse'unuzun ismini yazıyorsunuz. Benimki S M X R altmış dört. Buna girdikten sonra aşağı tarafa inip makro programı yazan yere tıklıyorsunuz. Şurada indirme şeyi var. İndiğinde burada size gösteriyor. Ama sizde bu inmiyorsa, yani indikten sonra açmıyorsa hemen şuradan hemen Microsoft Store'dan giriyorsunuz. Evet, burada R A R yazdıktan sonra çıkan uygulamalardan herhangi birini, yani puanı yüksek olanlardan öneririm size. Ücretsiz olanlardan. Ben bunu indirdim. Bunu indirebilirsiniz. Memnunum. Bunlardan birini seçip indirebilirsiniz. Ondan sonra <clears throat> onu seçip açmanız gerekiyor. Makro programı bu şekilde. İki kere tıkladıktan sonra bu açılıyor. Buna da iki kere tıklıyoruz ve buna da iki kere tıklıyoruz. Sonra böyle bir sayfa karşılıyor bizi. Bu sayfada hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece şuradaki reset düğmesine tıklarsanız mouse'unuzun hem optiği hem de ışıkları yeniden resetlenmiş olacak ve yani sıfır gibi kullanmaya devam edebilirsiniz.